Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Ben Ömer Faruk Sağlam, Ulaş Gayrimenkul'den. Bugün sizlere ultra lüks beş yüz metrekare üzerine kurulu harika bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. Turumuz başlasın. Burası bir pergole alanı kıymetli misafirler. Misafirlerinizle mangal keyfi yapabileceğiniz, güneşten korunabileceğiniz harika bir konum. Villamızın köşe tarafında yer alıyor. Dekoratif taşlar ve ağır seramiklerin zemini oluşturduğu çok güzel bir bölüm efendim. Misafirlerinizi burada rahatlıkla ağırlayabilirsiniz. Yanı başında barbekümüz var demiştik. Onun yan tarafında ise mobil mutfağımız var. Şöyle gördüğünüz gibi buraya geldiniz. Adana kebap, normal mangal, cağ kebap, her şeyi burada yapabilirsiniz. Taş duvarımızın üstünde gördüğünüz gibi perforjelerle bir bölge ayrımı yapılmış. Bu da çok güzel görünüyor. Evimizde beyaz ve antrasit renkleri oldukça fazla göreceğiz. Gördüğünüz gibi çeşitli bitkilerimizi süslediği harika bir bahçe alanı kıymetli misafirler. Palmiye ağacımız var, limon çamlarımız var. Çok güzel görünüyor. Burada bir otopark alanımız var. Tek aracımızın, geniş bir jipimizin rahatlıkla sığabileceği bir bölüm. Aynı zamanda garaj kapımızın içerisinde de yaya girişimiz bulunmakta kıymetli misafirler. Bu tarafta bir havuzumuz var ki kıymetli misafirler, yazın neşesi burada geçiyor. Gördüğünüz gibi kırk metrekare kullanım alanı olan villamızın tam bahçe ortasında yer alan bir havuz. Gördüğünüz gibi burada da bir kangurumuz var. Bu da buradaki dekoratifliği gösteriyor efendim. Yanı başında üç tane şezlong bırakılmış. Burada yine dekor olarak da kullanabileceğiniz harika bir şemsiye, ahşap tarzda. Villamızın dış cephesine döndüğünüzde bir kısmının kompozit cam olduğunu görmektesiniz. Onun yanı sıra her zaman villalarımızda da bizim itinayla belirttiğimiz gibi mineral sıva olması gerektiğini söylüyoruz. Ve burada da bir yalıtımımız mevcut. Full akıllı sistemli bir villa. Burada altı kişinin veya sekiz kişinin rahatlıkla kahvaltı yapıp yemek yiyebileceği bir bahçe takımı bırakılmış. Onun üstünde güneş kırıcılarımız mevcut. Yazın sizi güneşten koruyor. Akşamları ise burada harika bir ışık etkisi bırakıyor. Çok güzel bir armut şeklinde salıncağımız da var. İki kişinin burada havuz keyfinden sonra oturup kitabını okuyabileceği bir bölüm. Villamızın bahçesini bir de buradan çekmeni istiyorum Utkucuğum. Bugün yine kamerada Utku bulunuyor. Utku her kameramızda bulunuyor. Çok güzel çekimler yapıyor. Onu da kamera karşısına ileride çıkaracağız. Burada bahçe alanımız var. Yine süslemelerimiz burada da devam ediyor değerli dostlar. Çok güzel bir villa. Bahçe kullanımı geniş. Bazı bölümlerde çimleme var. Bazı bölümlerde seramik var. İkisine de ihtiyacımız var. Güzel görünüyor. Didim'in en güzel villalarından bir tanesi. Burada giriş katta bulunan bir yatak odamız var kıymetli misafirler. Kanatlı P V C'mizden direkt bahçeye de çıkabiliyorsunuz. Burada bir kayısı ağacımız var. O da çok güzel. İnşallah meyve verir. Yine burada da bahçe alanımız devam etmekte kıymetli misafirler. Burada da bir depolama alanımız var değerli dostlar. Burayı da açmama gerek yok. Siz dilerseniz kıymetli misafirler geldiğinizde burada harika bir, e, depolama alanı da kendinize yapabilirsiniz. Evet, ayakkabılarımızı çıkarıyoruz saygımızdan dolayı. Çünkü burada bir eşya var kıymetli misafirler. İnsanlar emek etmiş, burada bir eşya açılımı yapmış. Utkucuğum seni bu tarafa alayım, başlayalım. Burada bir çelik kapı var. Çok güzel, ağır, korunaklı. Yanı başında gördüğünüz gibi bir portmanto alanı devam bulunmakta. Bu pufa oturduğunuzda ayakkabınızı giyebilirsiniz diye. Burada raylı bir portmantomuz var. Hem de içerisinde ayakkabılığımız da mevcut. Bu tarafa geldiğinizde akıllı sistemi göreceksiniz. Kıymetli misafirler, evde yapacağınız giriş çıkışlar hakkında bu tabletle yöneteceksiniz. Bu tarafta gördüğünüz gibi bir şifon yerimiz mevcut değerli dostlar. Evden çıkarken hemen iki dakika parfümünüzü sıkıyorsunuz. Rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Tavan aydınlatmamızda gördüğünüz gibi germe tavan kullanılmış. O da güzel görünüyor. Evet, bu tarafa geldiğimizde kıymetli misafirler duvarlarımızda komple kaplama var. Kumaş kaplama. Bu da çok güzel görünüyor. Yani villalarımızda olması gereken şeylerden bir tanesi. Biraz daha dekoratif ve modern olmasını istiyoruz. Bu da hakkını vermiş diyelim. Hanımefendileri ilgilendirecek en güzel bölüm neredeyiz? Tabii ki de mutfak alanındayız. Kompozit camımız buradan havuza ve bahçeye bakıyor. Burada altı kişilik bir yemek masamız var. Yanı başında sebilimiz bulunmakta. Bu tarafa döndüğünüzde kıymetli misafirler mikrodalgamız, normal fırınımız, buzdolabımız mevcut. Bunların hepsi markası farklı farklı. Silverwin var, Samsung var, Beko var. Burada da yine gördüğünüz gibi bir bulaşık makinamız var. Bunun da sırt kaplaması mobilyadan olabilir diye bu şekilde de bırakılmış. Çimstone malzememiz var. Alan yapısındaki seramik de yine aynı şekilde kullanılıyor. Bu tarafa geldiğinizde evyemiz de paslanmaz bir şekilde kullanılmış. Burada komple modüler bir mutfak görmektesiniz. Depolama alanları da yeterli mi? Bence gayet yeterli. Bu tarafta elektronik ocağımız mevcut. Onun yine üst tarafında da bir aspiratörümüz bulunmakta. Bu tarafta ise bir T V çıkışımız var. Siz dilerseniz burada yemek yerken T V'nizi de burada rahatlıkla izleyebilirsiniz.
Salon alanındayız. Çok güzel bir salon alanı. Kullanımı geniş bir salon alanı kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi takribi otuz beş metrekare kullanım olan bir salon kıymetli misafirler. Perdesinden dekoruna kadar her şey mevcut. Yemek masamıza gel Utkucuğum, buradan başlayalım. altı kişilik misafirlerinizi rahatlıkla ağırlayabileceğiniz bir yemek masası bırakılmış. Ahşap modülde, sandalyelerimiz de çok uyumlu. Onun hemen ileri tarafında gördüğünüz gibi gümüşlüklerinizi koyabileceğiniz şifonyerimizde yine orada mevcut. Burada hem iki kişilik hem üç kişilik oturma grubumuz ve tek kişilik mevcut. Kıymetli misafirler, çok da güzel görünüyor. Artık yeni villaların hepsinde kullanılan çeşitli malzemelerden bir tanesi. Biraz da villa dediğinizde daireden ayrı bir malzeme kullanılması lazım. Perdelerimiz de çok güzel bir şekilde tasarlanmış. T V'miz var. T V arkasında da güzel bir gördüğünüz gibi kaplamamız mevcut. Bunların hepsi duvar kağıdı. Çok büyük bir T V'miz, altmış beş inç öyle zannediyorum. T V ünitemiz var ve yine burada T V ünitesiyle eş, e, maddeden kullanılmış bir sehpamız da bulunuyor kıymetli misafirler. Evet, devam ediyoruz. Yan tarafta bir yatak odamız var ki çok da geniş kullanıma sahip bir yatak odası. Giriş kat için vallahi geniş bile kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi yüz seksenlik geniş bir yatağımız var. Başlarda iki tane komodin. Yine bu duvarlarımızda da kaplama mevcut. Çok güzel iki tane aydınlatmamız var. Bir tablomuz, klimamız yine orada mevcut. Utkucuğum gardırobumuzu göster. Altı kapaklı. İçten aydınlatmalı da bir gardırop görmektesiniz efendim. Bu tarafta ise hanımefendinin rahatlıkla hazırlanabileceği bir şifonyer. Ve videomuzun başında söylediğimiz gibi burada bahçeye açılan P V C'miz mevcut. Çok güzel bir yatak odası. Bizim çok hoşumuza giden bir villa. Banyoyu sen tanıtmanı istiyorum Utkucuğum. Hemen sağ tarafta Hilton Grup zengin duş başlıklı bir duş alanı görmektesiniz değerli dostlar. Yine onun sol tarafında Samsung'un bir çamaşır makinesi var. El yıkama lavabomuz mevcut. Üstte gördüğünüz gibi aynamız var ve sağda da gömme rezerv W C'miz mevcut kıymetli misafirler. Çok güzel bir giriş kat gördük. İkinci kata geçiyoruz. Evet, turumuz ikinci kata devam ediyor. Burada merdiven boşluğumuz var ve güneş ışınlarını, daha doğrusu doğal ışıkları içeriye alan bir P V C'miz var. Hem de alt tarafta açılıp kapalı da bir pencere bırakılmış. Ola ki evde bir koku falan olduğunda ya da havalandırmak istediğinizde, doğal havayı içeriye aldığınızda direkt oradaki P V C'yi açabilirsiniz. Orada yine kaplama var. Güzel de görünüyor. Sağ tarafta bir yatak odamız var. Misafir yatak odası diye adlandırıyorum ben bunları. İki kişilik, yüz seksenlik. Bu da hoş görünüyor. Yine onun sırt tarafında gördüğünüz gibi efendim kaplamalar bulunmakta. Klimasına varana dek her şey mevcut. Burada bir şifonyerimiz var. Hemen onun yan tarafında da beş kapaklı gardırobumuz var. Burada bir balkon alanımız var. Utkucuğum balkonumuzu misafirlerimize göster. Biraz rüzgar var diye çıkmıyoruz. Kapılar sonra ceyran yapıyor. Ondan sonra zarar görmesin.
Burada da bir banyo alanımız var. Ortak kullanım banyo kıymetli misafirler. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi bir duş alanı bulunuyor. Orada güzel bir duş başlık kullanılmış. Zengin duş başlıklı. Sol tarafta yine buraya çamaşır makinesi ya da kurutma makinesi koyabileceğiniz alan bırakılmış. Sol tarafta el yıkama lavabomuz var. Altta depolama alanımız, üstte aynamız mevcut. Sağ tarafta ise gömme rezerv W C'miz mevcut. Evet, çok güzel bir yatak odasıyla yine baş başasınız kıymetli misafirler. Çok güzel dekore edilmiş bir yatak odası. Burada da evimizin diğer bireyin rahatlıkla kullanabileceği, keyifle yatabileceği bir yatak görüyorsunuz. Başlarda komodin, yine duvarda bir duvar kağıdımız var. Bütün odalarımız duvar kağıt da farklı farklı kullanılmış. Çok da güzel olmuş. Klimamız mevcut. Yine bu tarafa geldiğinizde bir şifon yerimiz var. Hemen o tarafta ise dört kapaklı gardırobumuz var. Balkonumuz var. Utkucuğum misafirlerimize balkonumuzu göster. Devasa bir balkon. Efendim şöyle gördüğünüz gibi bahçe takımımız var. Burada bir armut salıncağımız var. Güneş kırıcılarımız var. Zemini de gösterelim. Zeminimizin genişliğini gösterelim. Kıymetli misafirler, şöyle gördüğünüz gibi de genişte bir bahçe alanımız var. Bu sefer de balkon zeminimizi gösterelim misafirlerimize. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir kullanıma sahip. Evet, devam ediyoruz kıymetli misafirler. Sağ tarafta yine bir yatak odamız var. Bu da evimizin sahibinin, mülk sahibinin yatabileceği bir yatak odası. Yine buradaki kompozitlerimiz komple havuza bakmakta kıymetli misafirler ve bahçemizi görüyor. Çift kişilik yatağımız var. Başlarda komodinimiz mevcut. Burada bir boydan aynamız bulunmakta. Çekmeceli şifon yerimiz, güzel bir tablo kondurulmuş efendim. Bu tarafta iki kapaklı, o tarafta üç kapaklı gardırobumuz var. Ve bu tarafta ise ebeveyn banyomuz var. Utkucuğum misafirlerimize göster. Duş alabileceğiniz bir duş alanı, el yıkama lavabomuz ve gömme rezerv reisimiz de burada mevcut. Evet kıymetli misafirler, Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde dört artı bir ayrı mutfaklı, full akıllı sistemli, beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu çok güzel bir villa tanıdık. Full eşyalı, A'dan Z'ye her şey mevcut. Valizinizi alacaksınız ve bu villanın sahibi olacaksınız. Havuzun keyfine bakacaksınız. Buranın denizinin keyfine bakacaksınız kıymetli misafirler, değerli yatırımcılar. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fiyatımız yirmi yedi milyon beş yüz bin Türk lirasından yirmi altı milyon beş yüz bin Türk lirasına düşmüştür. Onu da söylemeyi unutmayın.